Herkese merhaba Vahşi Batı'nın iyi insanları. E, timsah yuvası yani e, hayvan avlama görevlerinden bir tanesi arkadaşlar. beşinci kademe kolay bir görev. E, sizlere bufalo öldürme veya kurtları öldürme gibi e, görevler de gelebilir. E, daha alt seviye oyuncular için, e, daha üst seviye oyuncular için de erişkin timsahları öldür e, gibi bir görevimiz var. En alt kısımda, ipucu kısmında arkadaşlar daha öncesinde hedefe sadece belirtilen silahlarla hasar verilmelidir diye bir unsur vardı. Bu görevde de arkadaşlar hedefler sadece ateşli silahlar ile öldürülmelidir diye bir ibare var. Yani bu demektir ki ben e, hedefe istediğim silahla zarar verebilirim ama öldürme işlemini, son işlemi ateşli silahla yapmak zorundayım. Yani buradaki e, ibare bundan ibaret. E, yanıma şöyle siper silah aldım arkadaşlar. Siper silahının e, şöyle zaten dayanıklılığı çok az. Onu kullanıp daha sonrasında da tamir etmek için getirdim. Biliyorsunuz ki bataklık kolunda beşinci kademe kaynaklar mevcut. E, şöyle yardımcı çantasıyla geldim bu kez de. E, en son bir ittifak savaşı yapmıştım. Onun için üzerimde kalmış. Onu değiştirmeyi unutmuşum. Ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde görevi gerçekleştireceğiz. beş tane e, erişkin timsah öldürmemiz gerekiyor. Şöyle dördüncü kademe açık. beşinci kademeyi de açalım. Hatta şuraya da bunu alalım. Karışık olarak kullanırız. Yine biliyorsunuz zaten beşinci kademe birçok kaynağı bölge içerisinde bulabiliyorduk. Yine mızrak olmasına gerek yok. Aynı şekilde bu işlemleri kılıç ile de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane vurduk. Geri çekildik. Bir tane daha vurduk. Şöyle erişkin timsahımız gördüğünüz gibi ateşli silahlarla değil. İlk önce şöyle göstereyim. Mızrakla hasar veriyorum. En son ölüm vuruşunu ateşli silahla yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir oldu. Erişkin timsahları öldürme sayımız. Diğer iz sürme görevlerinde arkadaşlar belirtilen durum diyor ki sadece belirtilen hedefe söylenen, belirtilen silahla hasar verilmelidir diyor. Burada öldürülmelidir diye bir ibaremiz var. Yani bu demektir ki e, hedefe istediğimiz silahla zarar verebiliriz. Canını azaltabiliriz. Aynı şekilde e, bufalolar için, kurtlar için de geçerli bu durum. İstediğiniz silahla e, canını azaltın. En son vuruşu herhangi bir ateşli silahla e, gerçekleştirebilirsiniz.
Tamamıyla size kalmış bir şey. İsterseniz tamamını ateşli silahla öldürün. Ama kullanabileceğiniz tekniklerden bir tanesi özellikle e, subay kılıcı bu işte çok e, fayda sağlıyor. Subay kılıcıyla istediğiniz kadar canını azaltın. E, mesela bufalolarda ama en son vuruşu, önemli olan vuruşu ateşli silahla yapmanız gerekiyor. E, bazen bufalo avlama görevlerinde bu işlemi e, tüfekler veya misket tüfeklerle öldürülmelidir diye bir ibare olabilir. E, orada da aynı şekilde yine herhangi bir silahlı büyük ihtimalle subay kılıcı kullanırsınız güneyde, çünkü çok işinize yarar. Hem e, kritik vuruşu hem de e, yapımı biraz daha kolay ve hasarı en azından diğer silahlara göre daha fazla olduğu için e, canını, bufaloların veya kurtların canını ilk önce kritik bir vuruş yapar. Azaltırsınız. Daha sonrasında da herhangi bir mesela böyle fazladan vurursanız boşa gider. E, fazladan en son darbeyi gördüğünüz gibi saymadı. Ben ekstra bir mızrak darbesi vurdum ve onunla öldü. Ve görevimiz hala beşe bir. Şöyle hemen yuvamızı da yakalım. Buradaki böceklerle de uğraşmayalım. Artık kurdumuzu yüz beş seviyeye getirmeye az kaldı. yüz beşe getirdikten sonra tabi bitmiyor. Bunun eşini de yüz beş seviye yapmamız gerekiyor ki çiftleştirebilelim. E, iki kurdu çiftleştirdikten sonra gelen muhtemelen yine beşinci kademe bir kurt olacak arkadaşlar. Zaten ikisi de sıra dışı elimdeki kurtların e, yüzde yüz yani dördüncü kademe vermeyeceğine göre e, yüzde yüz beşinci kademe bir kurt verecek. Bu kurdu da teslim ettikten sonra kurtlar da beşinci kademe diyelim açılmış olacak. Şöyle hemen hızlıca bunu öldürelim. Bakalım bizlere neler getirmiş. Şunu elimize alalım. Balta alırız, severiz. Gördüğünüz gibi hışırtı sesi arkadaşlar, böyle içeride herhangi bir e, hayvan ya da haydutun olduğunu gösterir hışırtı sesi. E, bu bazen küçük rakunlar da olabilir. E, haydutlar veya hayvanlar da olabilir. Şöyle hemen gördüğünüz gibi timsaha önce mızrakla bunu, <laughs> bunu hesaplamak lazım işte. E, mızrak biraz fazla hasar veriyor. Üstüne bizim e, hayvanımız da hasar veriyor. Böyle aşırı bir kasma yaptı ama.
E, bizim mızrağımız biraz fazla hasar veriyor. Üstüne bizim hayvanımız da hasar veriyor. İşte dediğim gibi buna dikkat ederseniz e, boşa gitmemiş olur. Biraz daha can olsa da yine silahınızı kullanın. İlk, e, ilk haritada timsahımızı kaçırmıştık. Şunu ortaya düşürelim. Biraz kasıyor. Hem kayıt alıp hem de e, oynamak biraz telefonu kastı. Çok da böyle ahım şahım telefonum olmadığı için ederi bu kadar yani. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar başka bir silahla hasar verip öldürünce yine görevi e, sayıyor ama dediğim gibi bu kontrolü yapmanız gerekiyor. Yani en azından son darbeyi ateşli silahla yapmamız gerektiği için boşunuza elinizden kaçırmayın. Yani özellikle bufalolarda bu bazı arkadaşlar bazı tekniği bilmiyor. Yani bufaloların ne zaman daha fazla geldiğini bilmiyorlar muhtemelen. Bunu e, Sığgöl videosunu izlerseniz anlarsınız. E, çok daha rahat bir şekilde görevi gerçekleştirebileceğiniz birkaç taktik var. Yine burada da aynı şekilde. Tamamıyla elinizden, timsahlar da aynı yani. Bufalolar gibi sürekli karşımıza çıkmıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir balık. <clears throat> Hoş geldin, sefa geldin Wendigo. Şöyle hemen kovucu meşalemizi elimize alalım. Wendigo normal meşaleden de kaçıyor arkadaşlar. Buradaki beşinci kademe kovucu meşaleden de kaçıyor. Zaten mesai saatlerini biliyorsunuz. E, oyun saatiyle gece on iki ile sıfır dört arasında geliyorlar, ziyaret ediyorlar ve gidiyorlar. Şöyle göstereyim. E, ara sıra benim hayvanımla oynuyor. Antrenman yaptırmaya sağlıyor. Başka bir zararı yok yani Wendigo'nun. Yani bir bakıma da iyi yani şöyle. <coughs> En azından diğer e, hayvanlara veya haydutlara saldırırken boş yere hayvanın darbe almasını ve ölmesini engelliyor. Arada dolaş, onlar peşinde dolaşıyor çünkü. Hadi biraz da bu tarafa gidin. Siz dolaşın, ben hallederim buraları. Bana bırakın. Bir de bu tarafa gidin. Yani güzel zaman geçiriyorlar yani, en azından hayvanla ilgileniyor. Şurada bir erişkin hayvan görmüştüm de. Kendisi pantermiş.
Şurada muhtemelen bir erişkin timsahımız var. Şöyle ilk önce şu böceklerden bir kurtulalım. Çünkü sağlık kullandığımız zaman boşuna kayıp yaşamayalım. Şöyle erişkin timsahımızı hazırda bizim tüfek yokken iki vuruşta öldürebileceğimiz için şöyle silah kullanarak ikinci erişkin timsahımızı da öldürmüş olduk. Şöyle dört sıfır bir Wendigo'nun e, mesai saatleri bitti. Muhtemelen bizim hayvanımız da ilerleyen süreçte Wendigo'yu uğurlayıp yanımıza gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle son olarak üçüncü timsahımızı da öldürdük. Louisiana ayısını da öldürelim. Biraz deri, biraz hayvanımıza X P. Şöyle hemen kalan iki tane erişkin timsahımızı da öldürelim. Ee, bazen haritadan çıkmaz mı beklerseniz, yani bölge içerisinde dışarıdan, e, yine erişkin timsah geldiği için, e, bu görevi biraz daha kısa yapabilirsiniz. Zaten ilk iki timsahı böyle salaklamaya oynayıp kaçırmasaydık çok rahat bir şekilde şimdi bitmiş olacaktı. Hemen bakalım ganimet olarak bize ne vermişler. Şöyle dediğim gibi spike'ınızı vurun, geri çekilin, sonra tekrar gelin, hayvanınız vursun. Ne hayvanınız hasar alsın ne de siz. Bazen hayvanınız <clears throat> hasar alabilir tabii ki de. Kalan son iki timsahımızı da hemen muhtemelen şu köşeye dönünce bir tane çıkacaktır karşımıza. O en tehlikeli sürülerden bir tanesi arkadaşlar, vaşaklar. Yani kurtlarda yine bir nebze, e, durum iyi ama burada vaşaklarda gördüğünüz gibi kanama etkisi vermeye başladı hemen. E, birkaç tane vaşak aynı anda saldırıp da özellikle kanama etkisine maruz kalırsanız yani kurtuluşunuz yok yani. Sağlığınızı hızlı bir şekilde basmanız gerekiyor ki bu durumdan kurtulabilirsiniz. Ama vaşak sürülerinde, yani panter ve vaşak sürülerinde böyle, e, çok acayip bir durum var. Ona kesinlikle dikkat edin. Birkaç tane vaşak aynı anda saldırırsa size ve kanama etkisini görür, gösterirse, e, direkt savunmaya takılmadan ve fark ettirmeden, e, o kanama etkisiyle beraber direkt ölebilirsiniz. O yüzden vaşaklar biraz tehlikeli. Ha, beslemek veya, e, kullanmak için değil. Niye? Çünkü şöyle önce şunlardan kurtulalım. Sonra erişkin timsahımızla. Aa, ikinciyi vurma. Az önce de bak vuruyordum yine ikinciyi mızrakla. Sonra ölecek. Ondan sonra ortalıkta erişkin timsah arayacağız ya. Burada bir erişkin timsah daha olması lazım. Yoksa bir tur daha atmak istemiyorum. Hemen bölge içerisindeki timsahlardan egzotik etlerimizi alalım. Mükemmel postlarımızı alalım.
Bizim için neler getirdim bakalım. Bot. Biraz mısır. Biraz deri, biraz alkol. Gerisi de senin olsun. Ne kadar çok, bak gördüğünüz gibi yine kanama etkisi verdi arkadaşlar. Can kaybı fark ettirmeden iniyor yani. yüz yetmiş dokuz, yüz yetmiş dokuz. Yine matematik durdu benim. Oo, dur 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 dur. <laughs> Vallahi yine bu kez de kılıçla öldürüyordum. Böyle görevimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Ee, son hesap yapamama durumunda. Hemen şunu da yakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, istediğiniz silahla zarar verebilirsiniz. Bufalo'ya, kurtlara ve timsahlara. Timsah avlama görevini gerçekleştirdik. E, beşinci kademe kolay bir görev. Hedefler sadece ateşli silahlar ile öldürülmelidir diye bir ibaremiz var arkadaşlar. Yine herhangi bir silahla zarar verip en son ölüm vuruşunu ateşli silahla yaptığımız için görevimiz başarılı oldu arkadaşlar. Yine bu tekniği e, bufalolarda, Amerikan mandalarında, e, kurtlarda e, gerçekleştirebilirsiniz. Böyle dışarıdan gelen timsahımız artık bize bonus olarak geldi. Ve bize bir tane de timsah derisi getirmiş arkadaşlar. E, timsah derileri dediğim gibi onda bir oranında nadiren düşer. E, genellikle büyük timsahlardan düşer diye bir olgu var ama dediğim gibi küçük timsahlardan da düşebiliyor. Bu tamamıyla şans eseri. E, bir sonraki görev günlüğünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.